Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Bu dersimizde evrak kopyalama nedir ve nasıl yapılır onu göreceğiz. Öncelikli olarak daha önce oluşturduğum, yani imzaladığım ya da parafladığım evrakların bir kopyasını alıp üzerinde değişiklik yapıp akışa sokacağım. Bu işlem nasıl yapılır? Öncelikli olarak işlem yaptıklarımda imzaladıklarım ya da parafladıklarımı seçiyorum. İmzaladıklarıma tıklayayım. Bakın 4 tane evrak varmış. Bunlardan herhangi birisini seçiyorum. Diyorum ki şu evrakı seçtim. Bu evrakım açılacak. Açıldıktan sonra sağ üst köşesinde evrak kopyala gelecek. Bakın evrak kopyala. Ben bu evrakı kopyala diyorum. Evrakı kopyalamak istediğinize emin misiniz? Evet, eminim. Evrakımı bir kopyasını taslaklara atacak arkadaşlar. Ve ben bu taslaklar üzerinden işlem yapacağım. Evet, taslaklara gelen evrakımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi taslaklara gelen evrakımız açıldı. Evet, taslaklara gelen evrakımız açıldı. Kelime işlemci olarak açıldı. Kelime işlemcide bu evrakla ilgili değişiklikler yapabiliyoruz. Mesela bunun bir göreve başlama yazısı olduğunu düşünün. TC'yi değiştiriyorum, isimleri değiştiriyorum. Bunun dışında bakın bilgiler otomatik olarak geliyor. Daha önce oluşturduğum ekler otomatik olarak geliyor. İlgiler, ilişkili evraklar, işte şablon varsa, kapatılan evrak, notlar varsa hepsi geliyor. Buralarda da güncelleme yapıyorum. Güncelleme yapıp ondan sonra imzala diyorum. İşte artık buradaki bilgilerde imzacıysam imzacı, parafçıysam parafçı. Ona göre buradaki güncellemeleri yapıp ona göre akışa sunuyorum.